Yani bir işi yapıyorsak en iyi şekilde yapmamız gerekiyor. Biz buna inandık. Bu şekilde yola çıktık. Ben bu işi öğrenebilmek için sıfırdan başladım. Çuval indirdim kamyonlardan. Türk kahvesi, ürettiğimiz kahve Arabik markadır. Arabik kahve marka da sekiz yüz metre ile bin metre rakımda yetişen bir kahve çeşididir. Ona göre aroması oluşur. Ürettiğimiz Türk kahvenin tamamını Brezilya'dan getirtiriz çekirdeğini. Ve damak tadını bozmamak için de muhakkak aynı bölgenin kahvesini alırız. Değişik bölgenin kahvelerini de almayız. Çünkü bizim müşterilerimiz bizim kahvemizi dama tadını çok iyi bilirler. En küçücük değişme olduğu zaman bana anında telefon gelir, şikayetler gelir. kırk yıl hatırı var derler. Ha biz bir de bizim kahvemiz kırk yılda değil, ömürlük hatırlara. Bizim Has Türk kahvesi ömürlük hatırlara. Bu slogan tamamen bizim patenti bize ait olan bir sloganımızdır. Ömürlük hatırlara Türk kahvemiz diye piyasaya sürüyoruz. İsmim Adnan Şahin. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Karaman'ın Kazım Karabekir ilçesinde yedi çocuklu bir ailenin altıncı çocuğu olaraktan dünyaya geldim. İlk ve ortaokulumu Kazım Karabekir'de okudum. Liseyi e, Bursa Askeri Işıklar Lisesi'nde okudum. Ondan sonra Kara Harp Okulu'na gittim. Kara Harp Okulu'nda e, elektrik elektronik mühendisi olaraktan mezun oldum. E, sınıf okulundan sonra muhabereci subay olaraktan yurdun değişik bölgelerinde subay olarak görev yaptım. bin dokuz yüz doksan altı yılında e, subaylık askeri hayatımı son verip sivile geçtim. E, doksan altı doksan yedi yıllarında Kombassan'ın Alanya Güneş Enerjisi'nin elektrik üretimi tesislerinde genel müdürlükte bulundum. O tesisi açtım. doksan yediden iki bin dört yılına kadar Kombassan Afra Alışveriş Merkezlerinde genel müdürlük görevinde bulundum. iki bin dört iki bin yedi yılları arasında ise Kombassan Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekilliği olaraktan görev yaptım. Evliyim. beş çocuğum var. iki bin yedi yılında Kombassan'da görevimi bitirdikten sonra kendi iş yerimi açmak istedim. Bu sebepten dolayı e, İbrahim Azman Bey ile beraber Has Kahve'yi bütün haklarıyla beraber, üretim ve isim haklarıyla beraber satın aldık. Has Kahve bin dokuz yüz elli ikiden beri üretimde olan bir tesis. İlk başlarda Aziziye bölgesinde küçücük bir dükkan olarak başlamıştır. Ondan sonra kendi çapında üretimini artıraraktan fabrikasyon hale geçmiştir. Biz iki bin yedi yılında Has Kahve'yi devraldığımız zaman sadece Has Kahve tek bir Türk kahvesi olarak üretim yapıyorduk. Ondan sonra tabii biz sadece kahve üzerine çalıştığımız için kahveyi geliştirmek istedik.
Ben Has Kahve'ye başladığım zaman kahveyle ilgili pek bir şeyim yoktu, bilgim yoktu. Parakende sektöründe çalıştım. Yani diye serbest piyasada çalıştım ama kahve konusunda pek bilgim yoktu. Ee, ben bu işi öğrenebilmek için sıfırdan başladım. Çuval indirdim kamyonlardan. Bütün paketleme makine çalıştırdım. Kavurma makinelerini çalıştırdım. Her bu sistemin her noktasında birebir kendim çalıştım. Ayrıca burada bulunan bütün makinelerin ben tepeden tırnağa söküp takabilirim. Yani bir işi yapıyorsak en iyi şekilde yapmamız gerekiyor. Biz buna inandık. Bu şekilde yola çıktık. Ondan sonra kahve çeşitlerini artırmaya başladık. Ee, ilk başta doğal katkılı kahveler yapmaya başladık. Bunlar neler? Mesela kaküleli kahve yaptık. Fındıklı kahve yaptık. Damla sakızlı kahve yaptık. Osmanlı dediğimiz yedi karışım kahve yaptık. Menengiç kahvesi yaptık. Ee, çikolatalı kahve yaptık. Dibek kahvesi yaptık. Sütlü ki bizim Konya bölgesinde geceleri çok önemli olan, böyle özellikle nişanda, düğünde önemli olan sütlü kahvenin hazırını yaptık. Bu, bunları bitirdik. Önce piyasaya sürdük. Ondan sonra düşündük. Dedik ki biz biraz da yeni nesil kahveye girelim istedik. Bu doğrultuda da filtre kahve, espresso kahve, instant kahve gibi kahve çeşitlerinde üretip paketlemeye başladık. Türk kahvesi iyi esans alabileceğimiz, dünyanın çok değişik yerlerde kahve üretilir. Şöyle diyeyim, yani bu ekvator ikliminde yetişir. Ee, Türk kahvesi, ürettiğimiz kahve Arabik markadır. Arabik kahve marka da sekiz yüz metre ile bin metre rakımda yetişen bir kahve çeşididir. Ona göre aroması oluşur. Bizim Türk kahvesinin aromasını yakalayabilmek için Brezilya kahveleri bu konuda Rio Minas kahveleri dediğimiz kahveler daha iyidir. Biz kahvelerimizin tamamını, Türk kahvelerimizin, ürettiğimiz Türk kahvelerinin tamamını Brezilya'dan getirtiriz çekirdeğini. Ve damak bazını, damak tadını bozmamak için de muhakkak aynı bölgenin kahvesini alırız. Değişik bölgenin kahvelerini de almayız. Çünkü bizim müşterilerimiz bizim kahvemizi dama tadını çok iyi bilirler. En küçücük tadını bozduğum zaman, değişme olduğu zaman bana anında telefon gelir, şikayetler gelir. O yüzden mutlaka kaliteden ödün vermeden biz kahvemizin öğütür, kavurur, öğütür, paketleriz. Kahve bize altmış kiloluk çuvallarla gelir. Biz bunu ya ithalatçıdan alırız ya da kendimiz muhakkak şeyden, yerinden ithal ederiz.
altmış kiloluk gelen çuvalları e, ilk başta ilk yaptığımız iş kavurma işlemidir. Kavurma işlemi, e, kavurma makinemiz yüz yirmi kiloluk bir makinedir. E, bir seferde yüz yirmi kilo kavururuz. yirmi yirmi beş dakika civarında bir kavurma süresi vardır. yüzde yirmi, on sekiz ile yirmi civarında fire veririz. Yani yüz yirmi kilo kahveyi koyarız. Yani yüz kilo kahveyi geri alırız. Kavurduktan sonra. Biz buradan silolara göndeririz kahveyi. Oradan sonra değirmenlerimiz var. Değirmene geçer. Taş değirmenler var. Bu bir büyük taş değirmenlerimiz, çelik değirmenlerimiz var. Burada kahveyi öğütürüz ince. Ha biz kavuru, bizim kahvemiz ayrıca şunu söyleyeyim, orta kavrulmuştur. Anadolu'da ve her geçen gün orta kavrulmuş kahveye doğru yönelme vardır. Çok kavrulmuş kahveler birazcık acı olur. O yeni nesil kahvelerde biraz daha acı kahve tadını al-, aldıkları için Türk kahvesini biraz daha şekersiz içebilmek için veya az şekerli içebilmek için daha az kavrulmuş kahve tercih edilen bir kahvedir. Ee, oradan e, değirmenlere geçtik. Değirmenlerde kahvemiz ince incecik öğütülür. Bu da tabii ısınır kahve. Biz bunları tekrar e, soğutma sisteminden geçirerekten depolarız. E, depoladığımız kahveleri çoğunlukla bir gün dinlendiririz. E, çünkü kahve bir gün dinlendirirse o içindeki e, acı kazı çıkar, daha rahat bir içim olur. Buradan da paketleme makinelerine göndererekten kahvemizi yüz gramlar şeklinde paketleriz. Bu Türk kahvesi. Onun dışında yapacağımız aromalı kahveleri de kahvelerini alıp üst, e, daha üst katta ayrı bir bölümde yap, e, katkılı aromalı kahvelerimizi orada paketleriz. Ben bu arada bize bir püf noktası <laughs> daha anlatayım isterseniz. Kahveyi nasıl yaparız diye. Bu tabii bilirlerdir muhakkak, herkes, genç bayanlar kahve bilirdir ama yine de biz haddimiz olmadan biraz daha söyleyelim. Kahve, iyi bir kahve soğuk suda yapılır ilk etapta. Yani ilk karıştıracağımız zaman kahveyi, suyunu çok soğuk olursa kahve çok lezzetli olur.
Onun dışında kahveyi yavaş, hızlı yapmayacağız. Biraz tabii süre oluyor, on beş dakika falan buluyor ama kısık ateşte yaptığımız zaman kahve çok lezzetli olur. Ee, Has kahve Konya'mızın markası. Gerçekten Konya'mı, Konya'mızın halkı da Has kahveye büyük teveccüh gösteriyor. Şimdi biz bazen sorarım nasıl kahvemiz diye, anlatırlar. Benim der annem kırmızı paketten isterim, kırmızı paketten diye de söylerler. Konya'da Has kahve pazar birincisidir. E, bütün Konya bölgesindeki bütün yerel marketlerde ve yüzde doksan ulusal marketlerde, BİM'de, Şok'ta, Migros'ta Has kahvemiz satılmaktadır. E, onun dışında tabii yakın illerde, e, Karaman'da, Aksaray'da, Isparta'da, Ankara'da Has kahve satılmaktadır. Biz bunu tabii genişleteceğiz. Yani şimdi biz e, birazcık tabii gençleri de işin içine soktuk. Gençler bu işin içine bu şey yaptı. Ben ilk başta dedim, biz artık yaşlanıyoruz, ben fazla gitmem. Eğer siz büyütmek istiyorsanız gideceksiniz. Ankara'sına da, İstanbul'una da, İzmir'ine de her tarafa bu kahveyi göndereceksiniz diye. Onun dışında e, tabii yurt dışına da gönderdiğimiz yerler var. İhracat olaraktan Irak'a mal göndeririz, Çin'e mal göndeririz, İngiltere'ye mal gönderiyoruz. Onun dışında Gürcistan'a mal gönderiyoruz, Almanya'ya mal gönderiyoruz, Rusya'ya mal gönderiyoruz. Has Türk kahvesini ihraç ediyoruz. Ayrıca internet aracılığıyla kendi sitemiz var. Kendi, e, kendi sitemizden satış yaptığımız gibi bütün satış platformlarında bu Has kahve bulunuyor. Biz tabii Has kahveyi ürettik, e, çeşitlerini de ürettik ki bu çeşitlerini de Has kahve, Türk kahvesi çeşitlerini üretmeyi artırmaya devam ediyoruz biz. Yani mesela en, en yakın zamanda bir güllü Türk kahvemiz çıkacak. Lavantalı Türk kahvemiz çıkacak. Ayrıca Türk kahvesini e, yine e, insan damağına uygun olsun diye çok kavrulmuş, az kavrulmuş diye ayıracağız. Yani bizimki orta kavrulmuş ya. Biz bunu tekrar paketlerde çok kavrulmuş Türk kahvesi, has Türk kahvesi, az kavrulmuş has Türk kahvesi diye ayıracağız. Bunun dışında e, yine e, yeni nesilden bahsetmiştim. Yeni nesil kahveden e, filtre kahve ki bizim e, hem filtre kahvesinin şeyi e, kahve çekirdeği Kolombiya'dan gelir. Biz işte Kolombiya'dan çekirdek getirtiyoruz. E, Çok kavrulmuş, çok e, kavrulmuş filtre kahveler yapıyoruz. Ayrıca kendimize has bir özel karışımımız var. Bu biraz daha yumuşak filtre kahvesi. Bunu üretiyoruz. E, espresso kahve üretiyoruz. Espresso kahvenin de yine karışımı biraz daha farklıdır. Bu kahvede Kolombiya kahvesi, Etiyopya kahvesi, e, Bre- Brezilya kahvesi gibi karışımlardan meydana geliyor. Aynı zamanda e, Türk kahvesini kendi markamızda yaptığımız gibi firmalara daha değişik kahveler yapıyoruz biz. Kendi adlarına, kendi markalarıyla Türk kahvesi dolduruyoruz. Bu teneke ile olabiliyor veya diğer paketlerle olabiliyor. Yani böyle insanların hediye bir yere gittiği zaman biliyorsunuz kahveyi piyasa şeyde kırk yıl hatırı var derler. Ha biz bir de bizim kahvemiz kırk yılda değil, ömürlük hatırlara. Bizim Has Türk kahvesi ömürlük hatırlara. Bu slogan tamamen bizim patenti bize ait olan bir sloganımızdır. Ömürlük hatırlara Türk kahvemiz diye piyasaya sürüyoruz. İş adamları gittikleri yerlere kendi böyle hediye götürürken artık kahve götürmeye başladılar. Biz bunları onların kendi adlarına, kendi istediği dizaynlarla e, yapabiliyoruz. Ayrıca biz bu Türk kahvesini ve çeşitlerini e, standarda bindirdik. Tek atım haline getirdik. Tek atım paketleri halinde e, dök karıştır şeklinde kahve yaptık. Bunları hediyelik kutularda, otuz ikilik hediyelik kutularda ve ayrıca ayrı ayrı e, kendi kutularında piyasaya sürüyoruz. Hedeflerimizden birisi de iki bin yirmi üç yılında e, yine e, Türk kahvesinin dışında instant çözülebilir kahveye gireceğiz. Bu çözülebilir kahvede gold, klasik kahve ve kahve kremasını paketleyeceğiz. Doypak paketlere ve ayrıca tek atımlık şekilde piyasaya süreceğiz. Bunun dışında sıcak çikolata, salep gibi ürünleri de iki bin yirmi üç yılında piyasaya süreceğiz. Tabii Türk kahvesi büyüyen bir sektör. Ee, üzerine ama büyüyen bir sektör diye biz kendimiz bir kenarda yatmayacağız, çalışacağız. Bunları büyürken biz de kendi bilgimizi büyüteceğiz. Onları piyasaya daha iyi, müşterilerimize daha iyi nasıl sunabiliriz diye çalışacağız. Benim ayrıca şöyle bir nacizane bir söylemim olacak. Şimdi bizler çalışıyoruz, çalışıyoruz. Çok iyi, kendim yıllarca da çalıştığımız için işleri çok iyi bildiğimizi düşünüyoruz. Ve arkadan yetişen insanlara kendi koltuğumuzu pek bırakmakta zorlanıyoruz. Ee, benim düşüncem Hayattayken e, arkanızdan gelenlere muhakkak yetki vermek gerekiyor. E, çünkü bu verilmediği zaman hep ikinci nesil diyoruz ki ikinci kuşak, birinci kuşak yapıyor, ikinci kuşak batırıyor. Böyle bir sıkıntı var. Halbuki ikinci kuşağı zamanında yetkilendireceksiniz. Tam yetkiyle yetkilendirirseniz onlar da o işi sahiplenirler. Zamanında ikinci kuşağa işi devretmek gerekiyor bence. Eğer ekleyeceğiniz bir şey olursa haftaya çarşamba <laughs> geleceğim. Baştan söyleyeyim yani.